Kişiler. Çiz. Burak. Budur. sıfır sıfır iki. sıfır sıfır üç.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber T R başlıktan okuduğunuz üzere T R T Bil Bakalım oyununu oynayacağız arkadaşlar. Size T R T Bil Bakalım'ı oynayacağız bugün arkadaşlar. Bayağıdır oyun videosu çekmiyordum. Ee, oyun videosu gelecek mi falan yazmıştı Cemal kardeşimiz, işte geçtiğimiz geçenki cumartesi canlı yayınlarımda ben dedim oyun videosu çekelim. Ee, T R T Bil Bakalım tanıtacağım arkadaşlar.
Aç ara Tango. T R T Bil bakalım.
Oyun çok basit. Oyunda Talkback'te erişilebilir değil ama içinde sesli asistan var. Talkback'te girdiğinizde kendi kendine açılıyor. Onu açıp kapatmayı da her şeyini göstereceğim oyunun baştan aşağı. T R T hesabınız varsa tabii benim vardı. T R T hesabım var benim. T R T hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Yoksa pro uygulamaya kayıt oluyorsunuz oyuna. Hesap e, puanlarınız hesabınıza kaydediliyor. Şimdi oyuna giriyorum.
T R T Bil bakalım. D büyük sayfa ayırıcı dışında.
Oyuna girdikten sonra Talkback'i kapatıyorsunuz. Zaten burada Talkback kapatın falan diyor.
Altı, beş. Hesabı.
Evet. Kapatıyorum. Şöyle.
Kısa yolları düzenle. Talkback.
beş. Günlük, günlük ödül.
Şöyle.
Etkinlikler, etkinlikler. Günlük ödül.
Şöyle bir kötülük.
Hesabı.
Şöyle bir kötülük var arkadaşlar. Ee, Samsung metin okumayla geliyor ve Samsung metin okumadan başka bir metin okuma motoruna geçemiyoruz bu programda.
Etkinlikler, etkinlikler. Günlük ödül, günlük ödül. beş, beş, beş. Günlük ödül.
Bakın burada günlük ödül var.
Hesabı. Günlük ödül. Kapatma butonu.
Bakın tıkladım.
Kapatma butonu. Ödüldeki altın sayısı yüz. Ödüldeki altın sayısı yüz. Ödüldeki altın sayısı ödüldeki, ödüldeki altın kapatma butonu.
Bakın ben şu an
Etkinlikler.
kazandım.
Etkinlikler, etkinlikler, ekstra can, etkinlik, etkinlik, etkinlikler, beş, beş, etkinlikler, etkinlikler, hesap, etkinlikler, Oğuzhan, geri butonu, etkinlikler, arşiv, gelecek, bildirimi, hafta sonu, haftaya bak, hafta sonu, hafta sonu etkinliğinin başlamasına iki gün kaldı.
Şimdi bu etkinlikler kısmı. Mesela hafta sonu
Tamam, tamam. Hafta sonu, haftaya bak, Afrika, haftaya, hafta, bildirim, gelecek, arşiv, etkinlikler, geri butonu, T R T beş, etkinlikler, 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 T R T Bil Bakalım oyununa hoş geldin.
Evet, burası bu şekilde.
Başla iki, T R T Bil Bakalım oyununa hoş geldin. Başlamak için hemen aşağıdan bir oyun türü seç. iki, tek başına.
Tek başına tek başına oynayabilirsiniz karşılıklı.
Karşılıklı. Ayarlar. Liderlik tablosu. Oğuzhan elli. elli. Profilim. bir. elli. Saat on elli. Saat on dört yirmi dört. elli. dokuz. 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 elli. Saat on dört on dokuz. elli. Saat on dört on altı. Karşılıklı. Tek başına iki. T R T bir etkinlikler, etkinlikler, etkinlikler.
Burada ekstra can, can da vardı burada ya.
Misafir. Etkinlikler. T R T bir bakalım. Profilim. Oğuzhan bir. T R T bir bakalım oyununa hoş geldin.
Şimdi
iki. Tek başına iki. Tek başına.
ilk önce bir tek başıma oyun oynayalım. Tek başıma diyorum. Burada kategoriler var.
Spor. Kategoriler. Geri butonu. Taze çıktı. En çok oynanan üç nokta iki Türk sineması. Kim kimdir? Yönetmen kol. Beyaz perde. İstanbul'a dair şehirler. Türkiye coğrafya. Doğudan batıya. Doğudan batıya. Doğudan batıya. Şehirler. Türkiye coğrafyası. Doğudan batıya. Doğudan batıya. Türkiye coğrafyası. Şehirler. İstanbul'a dair. Şehir.
Şuradan bunu seçiyorum.
Türkiye. Doğudan batıya. Kategori detay. Kategori adı doğudan batıya.
Burada direkt oyunu başlat diyorum.
Etnik oyunu başlat. bir. Aktif yanardağı bulunan bir bölgede aşağıdaki yer şekillerinden hangisinin görülme ihtimali daha yüksektir? A şıkkı vadi. A şıkkı vadi. B şıkkı plato. B şıkkı plato. C şıkkı gayzer. C şıkkı D şıkkı obruk. A şıkkı vadi. Vadi cevabı seçildi. Yanlış. Doğru cevap gayzer.
Aa,
dört saniye kaybettin. Zehirli bir kertenkele türü olan Gila canavarı hangi kıtada yaşar?
hiç bilmiyorum.
A şıkkı Amerika. B şıkkı Avrupa. B şıkkı Avrupa. C şıkkı Afrika.
Afrika diyorum.
Afrika cevabı seçildi. Yanlış.
Her yanlış bildiğimizde dört saniye kaybediyoruz.
Doğru cevap Amerika. dört saniye kaybettin. Fransız İmparatoru Napolyon'un sürgün edildiği Elba Adası bugün hangi ülkeye aittir? A şıkkı Cezayir, B şıkkı İtalya, C şıkkı Mısır, D şıkkı Fas. C şıkkı Mısır. Mısır cevabı seçildi.
Hep yanlış biliyorum.
Yanlış. Doğru cevap İtalya. dört saniye kaybettin. Hangisi Kanada'nın resmi dillerinden biridir?
Arkadaşlar soruları kendisi okuyor. Sadece şıkları iki parmağınızla kaydırarak.
C şıkkı İspanyolca.
<clears throat> Bu arada Talkback parmak hareketleriyle aynı.
Misafir.
Kaydırıyorsunuz. Soruları sadece kendisi okuyor. Soldan sağa kaydırarak gezin.
D şıkkı Fransızca. Fransızca cevabı seçildi.
Aha.
Doğru.
İlk defa doğru.
Fiyortları gezmek isteyen bir gezginin hangi ülkeye gitmesi gerekir? A şıkkı Mısır.
Ne?
Fiyortları gezmek isteyen bir gezginin hangi ülkeye gitmesi? Artık fiyortları gezmek isteyen A şıkkı Mısır, A şıkkı Mısır, B şıkkı Pakistan, C şıkkı Polonya, D şıkkı Norveç, A şıkkı Mısır. Mısır cevabı seçildi. Yanlış. Doğru cevap Norveç. dört saniye kaybettin.
Vallahi soruyu okuyana kadar
İsviçre'den çıktıktan sonra Po nehrini takip et. Atlantik denizine ulaşacaksın denen biri hangi ülkede yol alacak demek? Süre doldu.
daha okumadı soruyu.
Oğuzhan Aktaş. on. Liderlik tablosunu gör. Kategoriler. Ana menü. Tekrar oyna. Ana menü.
Anam diyorum.
Oğuzhan beş. Karşılıklı.
Karşılıklı oynayalım. Bunlar gerçek insanlarla oynuyorsunuz burada.
Karşılıklı oyun tipini seçin. bir. Çoklu rast, özel oda arkadaş. Çoklu rastgele seçilen rakip. Bire bir rastgele rakip bul. Geri butonu. Geri bire bir rast, çoklu rast, bire bir rastgele rakip bul.
Bire bire rastgele rakiple oynayabiliyorsunuz.
Teke tek oyna. Çoklu rastgele seçilen rakiplerle beş kişilik odada oyna.
beş kişiye kadar alabiliyorsunuz.
Özel oda arkadaşlarını davet et. on kişiye kadar birlikte oyna.
Bunu maalesef açamıyorum çünkü
Oda no bir.
ee, burada şey yapıyor. Ses asistan kasıyor.
Oda no bir. Özel çok biri bir rast geri butonu.
Biz ilk önce
Biri bir rastgele rakip, rakip aranıyor.
bunu deneyelim.
Öbür dünya Kemal ile eşleşti. Oyun başlatılıyor.
Evet, başlıyoruz.
bir bölü yedi. Hangisi Kanada'nın resmi dillerinden biridir? A şıkkı İspanyolca, B şıkkı Fransızca, C şıkkı İtalyanca, B şıkkı Almanca, C şıkkı İtalyanca, B şıkkı Fransızca. Fransızca cevabı seçildi.
Bunları hiç bilmiyorum.
Rakibinin cevabı bekleniyor.
Şimdi karşı tarafın cevabını bekliyoruz.
B şıkkı Fransızca.
Ee, bakalım o ne diyecek.
Doğru. B şıkkı Fransızca.
Evet, doğru bildim.
Hangisi diğerlerinden daha genç bir disiplindir? A şıkkı coğrafya, B şıkkı sosyoloji, C şıkkı anatomi, B şıkkı fizyoloji, C şıkkı anat anatomi cevabı seçildi.
Hiç bilmiyorum.
Rakibinin cevabı bekleniyor.
Yine kafadan sağladım.
C şıkkı anat yanlış.
Ha, yanlış çıktı.
Doğru cevap sosyoloji. C şıkkı anatomi. İhsan Oktay Anar Suskunlar kitabını oyundan ayrılmak istiyor.
Şöyle geri
Hayır, hayır, evet.
oyundan ayrılıyorum.
C şıkkı yumruk çoklu oyun seçin. Karşılıklı oyun tipini seçin. Biri bir çoklu rastgele seç. Özel ok. Çoklu rastgele seçilen rakiplerle beş kişilik odada oyna.
Bunu seçelim.
Rakip aranıyor.
Bu arada açıklamada oyunun linki olacak. Şimdi beş kişiyle oynayacağız.
Osman Başı ile eşleşti.
Evet, kişi eşleşti.
Yani ile eşleşti.
Diğer kişi de. Bu arada bunu Mehmet abi tanıtmıştı. Ondan çalıntı gibi olmasın.
Ömer Kunak ile eşleşti. Özgür Çankaya ile eşleşti.
Evet, eşleştik.
Oyun başlatılıyor.
Oyun başlıyor.
bir. Manas destanında kuşlarla yarışabilen, konuşabilen atın adı nedir? A şıkkı Tekboynuz, B şıkkı Kayburun, C şıkkı Hipogrif, D şıkkı Pegasus. C şıkkı B şıkkı Pegasus.
Hiç bilmiyorum.
Pegasus cevabı seçildi. Rakiplerin cevapları bekleniyor.
Burada biraz daha bekliyorsunuz çünkü bir sürü kişi olduğu için.
B şıkkı Pegasus.
Altta bu arada jokerler de var. Bakın.
Çift cevap joker. Yarı yarıya joker.
Bildiğiniz turnuvlar gibi.
İki nokta oyuncu.
Evet.
Yanlış. Doğru cevap Kayburun. iki nokta oyuncu. Diğer adı Akçayel olan ve Güneydoğu'dan ise oyundan ayrılma hayır, hayır, evet.
Buradan da ayrılın.
B şıkkı çoklu oyun seçin. Karşılıklı oyun tipi bir çoklu rastgele seç biri bir rastgele geri butonu.
Arkadaşlar yani bu şekilde.
T R T bir beş. Disable.
Oyun bu şekilde.
Oyundan çıkmak istedi. Hayır, evet.
Şimdi şöyle talkback'imizi de açalım.
Bir dakika. Açamadım. Heh. Talkback diyelim.
Talkback açık. Ban ana ekranı. Android. dokuz sıfır yedi. Sayfa ayırıcı dışında. Durdur. Düğme. Duraklat. Ana ekran. Donanım. Son uygulama. Düğme. Ana sayfa. Düğme. Navigasyon çöp.
Evet arkadaşlar.
Ana ekran. Sayfa. Ana ekran. Donanım. Geri. Düğme. Geçerli kod. Hava. dokuz yirmi bir. dokuz durdur. Düğme.
Bugünkü oyun videom bu kadardı. Açıklama kısmında linki olacak arkadaşlar oyunun. Ee, bu arada Android altı nokta sıfır için uyumlu değil. Vallahi ben indiriyor, indirdim. Aslında ben bunu ta önceden tanıtmayı planlıyordum gençler. Ama Android altı nokta sıfırda Pro Play Store'da gözüküyor ama şey, uygulamayı indiriyorsunuz. Açarken size direkt atıyor içinden. Oynayamıyorsunuz. Ee, açıklama kısmına hem zaten bilgileri artık açıklama kısmında işte web site olsun, destek olsun, Spotify hesabım olsun, e-posta adresim olsun, onları da koyuyorum arkadaşlar. Bu videonun açıklamalar kısmında da onlar olacak. Uygulamanın linki de olacak bu arada. Hadi arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.